Dikkat edin.
Ha! Bütün böğürtlenler girdi bir sepete. Yakında inecekler hepsi mideme. İlkbaharın bu yönünü seviyorum işte.
Annenin turtasını seviyorum Viki ama Ulme'nin şarkılarına dayanamıyorum.
Şarkı söylemek isteği doluyor içime.
<laughs>
Ah, daha güzel bir şey olamaz bundan. Mutluyum, karnım doydu da ondan. Dostlarımla birlikteyim ve karnım tok. Ha, bu ses de neydi?
Sanırım bu bir...
Kurt!
Aa!
Aa! Fox! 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 Aa, keşke babam burada olsaydı.
Sakın korkma Viki. Ben buradayım ve seni korurum.
Kurt! Kurt!
Fox'un yardıma ihtiyacı var Ulme. Gidip onu kurtarmalıyız.
Bundan emin misin? Bence yapılacak en doğru şey hemen köye geri dönmek Viki.
Fox'u burada tek başına bırakamayız.
Kurt Fox'ı parçalıyor. İmdat! İmdat!
Merak etme Ulme, biz sadece oynuyoruz. Şuna baksana, ne kadar şirin değil mi? Ne dersiniz? <laughs> O artık benimle kalacak.
Kurtlar vahşi hayvanlardır Fox. Seninle kalamaz.
Ulme çok haklı Fox. İnsanlarla kurtlar bir arada yaşayamaz.
Ama ben ona çok iyi bakarım.
Hemen geri dönmek zorundayız Fox. Annem böğürtlenleri bekliyor ve gecikecek olursak bir hayli endişelenir. Hadi artık yola çıkalım.
Dostlarımlayken hiç korkmam ben. Sadece arkama saklan sen. Ha.
Ah!
Ha, bir kurt!
Ah! Ah! Ah!
Hayır, hayır. Ama o benim en güzel giysimdi. Bırak onu.
Ben geldim. Ha?
<clears throat>
Özür dilerim Halvar ama Viki, Fox ve Ulme ile birlikte ormana gitmişti. Çoktan geri dönmüş olmalıydı. Başına bir şey gelmesinden çok korkuyorum.
Peki, gidip bulalım onu. Tedbirli olmakta fayda var. Endişe etme sen. Viki çok akıllıdır. Hem dünyanın en cesur iki Vikingiyle birlikte güvende olduklarından eminim.
Hay hay. Ah, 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 bir şeyler yapın. Bu beni parçalayacak.
Tamam, bir mağara. Orası güvenlidir.
Ay, ah, oh.
Kurdun dikkatini dağıtmalıyız. Yiyecek işe yarar. Fox, o sepeti kurda at. Gürültüsü dikkatini dağıtacaktır.
Ay, yapamam. Çok üzgünüm.
Yapamaz mısın? Ama bu kurt beni yiyecek. Tamam, tamam ben yaparım, ben yaparım.
İşe yaradı. <laughs> Buradan hemen inmeliyiz. Yakala beni Fox.
Yakala beni.
Yakaladım.
Yaklaşıyor. At şunu Fox, acele et.
Çok ucuz atlattık.
Peki şimdi ne yapacağız?
Başka bir çıkış yolu arayacağız.
İçeride bir kurt daha mı var yoksa?
Ay, sesi yankı yapıyor. Bu yüzden de bize sanki kurt içerideymiş gibi geliyor. Senin sepetinde ne var Fox?
Böğürtlen.
Hırlıyor mu yani böğürtlen?
Hayır, karnımın sesi o. Çok acıktım da.
Viki! Ulme!
Viki!
Fox!
Viki! Vic neredesin? Ah, bu kadar ileriye gitmemeleri gerekirdi.
Ha.
Ah!
Belki de geri dönüp adamları alsak iyi olacak Ylva. Bu tehlikeli olabilir.
Oğlumuzun bize ihtiyacı var Halvar. Hadi yürü.
Gitgide yaklaşıyor.
Fox, bu kurt o yavrunun annesi olmalı. Onu geri vermek zorundayız.
Annesi mi? Hayır. Çok özür dilerim Viki. Onun kaybolduğunu sanmıştım. Tek başına bırakmak istemedim.
Kurdu almak berbat bir fikirdi. Vahşi hayvanlar doğasında kalmalılar.
Onu hemen bırakacağım. Ha? Nereye gitti bu?
Orada.
Ulaşamıyorum ki.
Getirin şu yavruyu. Annesi bayağı bir sabırsızlanmaya başladı.
Ulme buraya gel. Sana ihtiyacımız var. İşte oldu. Yavruyu alır almaz geri çekin beni hemen. Hadi gel ufaklık, gel hadi. Bunu yapabilirsin, sepetin içine gir. Hadi gel ufaklık, bunu yapabilirsin, içeri gir hadi. <laughs> Yapma. <laughs>
Galiba annesi yaklaşmaya başladı. Duymuyor musun Viki? Geliyor.
Korkmana gerek yok Ulme. Sesi yankı yapıyordur. Ah!
Aa! Kalk üzerimden Fox. Beni eziyorsun.
Şu mağarada olmalılar. Hadi gidelim.
Galiba kapana kısıldık.
Oh, buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Yoksa kurt tarafından fena halde parçalanacağız. Şuraya bakın. Sanırım ayı pençeleriyle yan yanayız. Biz bittik ya.
Burada gerçek bir ayı olsaydı eğer kurdu korkutup hemen kaçırırdı.
Ayının tekiyle bir çukurda tıkılı kalmaktansa bir kurdun tepemde ulumasını tercih ederim herhalde.
Viki, sen orada mısın?
Hı?
Anne, bu sen misin anne? Mağaranın içine girme, bir kurt var.
Viki, sen iyi misin? Kurt sana ulaşabiliyor mu?
Bir çukurun içine düştük. Kurt bize ulaşamıyor ama biz de çıkamıyoruz.
Sakın kıpırdama evlat. Ben kurdun icabına bakar seni oradan çıkarırım.
Hayır, baba sakın mağaraya girme. Burası çok tehlikeli. Kurdu biraz çekilmeye ikna etsek yukarı tırmanabilirdik.
Çok özür dilerim ufaklık. Seni annenden uzaklaştırmayı hiç istemedim. Bunu bir daha asla yapmam.
Aha, nasıl kurtulacağımızı buldum babacığım. Bir ayı gibi kükreyebilir misin?
Ha?
Ne?
Kulağa tuhaf geliyor biliyorum ama bence işe yarayabilir. Şu ana dek gördüğün en korkunç ayı gibi kükremeni istiyorum.
Hadi yap şunu Halvar.
<laughs> İşe yarıyor baba. Ama ben söyleyene dek sakın durma. Fox, senin de yardımın gerekecek.
Hı?
Baba, artık durabilirsin. Ama henüz mağaranın içine girmeyin. Biz birazdan çıkarız. Şimdilik pek güvenli değil. Anne, baba.
Ah, Viki!
Ah, canım oğlum. <laughs> Ve annene şöyle dedim. Ne olursa olsun hiçbir kurt benimle oğlumun arasına girmeyi başaramaz. Annem fena korkmuştu ama yine de çok cesur davrandı. Sonuçta o da bizim gibi bir Viking zaten.
Öyle olduğuna eminim babacığım.
Söz veriyorum. Bir daha hiçbir hayvanı zorla yanıma almaya kalkmayacağım. Asla ama asla. Aa, şuna bakın. Şu ne şirin bir tavşan, öyle değil mi? <laughs> Onu yanıma al. <laughs>
Ah, Fox.
Kanal.
Cesur, güçlü ve gururlu Vikingler. Bütün hazineler sizindir. Oh.
Sustur şu Liri Ulme. Altınların sayısını şaşırıyorum. Bir tane sekizlik, iki tane sekizlik.
Çek şu ellerini dedim. Karım hep bir makyaj kutusu istemişti.
O bir soğan doğrama aleti, seni şaşkın ve onu önce ben gördüm. Ver.
Ha?
Annemin ninnilerini özledim baba. Ama Flake daha bir hafta uzaklıkta.
Moralini bozma evlat. Baban kestirme bir yol biliyor.
Kestirme mi? Hayır.
Hey, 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 abartmayın ama. Sizin neyiniz var böyle?
Senin kestirme dediğin yerin Danimarkalıların kontrolündeki kanal olduğunu biliyoruz. Yüklü bir ücret almadan geçmemize asla izin vermezler.
Hah, bu kadar korkak olduğunuza inanamıyorum. Bizi görmedikleri takdirde bizden para almalarına imkan yok, öyle değil mi? Ha?
Bizi görünmez mi yapacaksın yani? Nasıl?
Viking reislerine özgü küçük bir numaraydı. <laughs> Kürek başına çocuklar, yarın sabah Flake'e varmış olacağız. Çocuklar, gemiyi tamir ediyormuş gibi yapın. Snor, yelkeni diker gibi yap. Ulme, direği boyuyormuş gibi yap. Ve Ture, bir şey çakar gibi yap. Ne de utanmaz şeylermiş bu adamlar böyle. Bu kanal onların malı sanki.
Bu hiç adil değil.
Ne diye bekliyor bunlar?
Aa, çok üzgünüm. Gelemiyoruz. Gemide çok tamirat işi var da.
Ha, işleri bitirmenizi bekleriz Vikingler.
Lo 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 lo.
Neyi tamir edeceğiz kaptan?
Hiçbir şeyi düşün biraz. Danimarkalılar bizden şüphelenmesin diye numara yapıyoruz burada.
Aa.
Gemi göründü.
<laughs> Mükemmel. Bir balinanın kuyruğuna yapışan midye gibi olacağız evlat.
Ha?
İyi yolculuklar sevgili bayım. <laughs>
Bayım, sizi böyle zor bir durumda bırakıp gidemeyiz.
Aa, hiç olur mu bayım? Yolunuza gidin. Köyümüzden gelecek yeni yelkeni bekliyoruz.
Bayım, böyle bir şey yapamam. İzin verin de sizi evinize kadar çekelim.
Aa, inatçı keçi. Yolunuza gidin bayım. Yoksa bunun sonu kötü olacak.
Oh, ne kadar da kabasınız.
Geminin peşinden gidiyoruz çocuklar. Babanın küçük görünmezlik numarasının vakti geldi evlat.
Durun. Bu kanal Danimarkalı reis tek gözlü Olaf'a ait olan bir mülktür bayım. Geçiş ücreti de 2 fıçı hazinedir. Teftiş için hazırlanın lütfen.
İki fıçıymış.
Sen bundan emin misin baba?
<laughs> Bir bebeğin ağzından emziğini almak kadar kolay olacak. İşaretimi bekleyin çocuklar. Şimdi. Hadi tamam, daha hızlı. Çok da değil ama. Hı?
<laughs> Balıklar bana şarkı söylüyor sanki. Ne? Nereden geliyor bu ses? Aa, hayır, geçemezsiniz. Tek gözlü Olaf adına durmanızı emrediyorum.
Aa! Durun, durun, durun!
<laughs> Bir yere mi gidiyordunuz Vikingler? Teftiş için hazırlanın.
Aa.
Çok uyanıksınız öyle mi? Para ödemeden geçmeye çalışıyorsunuz. Geçiş ücretiniz 3 fıçı hazine sevgili kaptan.
Ama önce iki fıçıydı.
Ama ücret yükseldi. Ayrıca geminiz kırık dökük olduğu için bize bir kese altın vereceksiniz.
Yo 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 yo, biz sadece tamirat yapıyormuş gibi davranıyorduk.
<laughs> Öyle mi? O zaman sahtekarlığınız için bir kese altın daha vereceksiniz.
Nereye şikayet ediyorsan et Danimarkalı. Biz Vikingler sana hazinemizi vereceğimize çiftçiliğe başlarız.
O zaman korkarım size yardımcı olamam.
Oh.
Uzun yolun tadını çıkarın. <laughs>
Oh.
Şu aç gözlüler yüzünden eve uzun yoldan dönmemiz gerektiğine inanamıyorum ki. Ah, bu Danimarkalılar çok da sıktı artık.
Haftaya görüşürüz Vikingler.
Ah, bir Danimarkalıya yenildik. Ah.
Moralimizi bozmayalım. Seyahat uzun olabilir ama belki de bu iyiye işarettir kaptan.
Bakın, bir fırtına.
İyiye işaret ha?
<laughs>
Gemide bunca hazine varken suyun dibini boylayacağız.
Geri dönelim Halvar. Fırtınadan kurtulmanın tek yolu Danimarka kanalı.
Asla. O Danimarkalıya 5 para vermektense bütün hazinemi Sven gibi bir korsana hediye ederim.
Aha! Hem fırtınadan kaçıp hem de hazinemizi korumanın bir yolu var. Ama hepinizin babamın söylediklerini yapmanız gerek ve yedek yelkeni de istiyorum.
Fırtınadan kaçmak için mi? Merak etme küçüğüm. Bana sorarsan sadece birkaç damla yağmur bırakıp gideceğim.
Aa!
Martıma yıldırım çarptı.
Danimarkalı'nın yanına dönüyoruz.
<laughs>
Bir tane Olaf'a, bir tane bana. Bir tane Olaf'a, bir tane bana. Bir tane Olaf'a. Evet. Ha ha. <laughs> Şu işe bakın siz. Bu ne hoş bir sürpriz böyle.
Aa!
Bu haliniz ne böyle? Söylesenize size ne oldu Vikingler?
Korsanlar, kanalın hemen dışında acımasız korsan Sven'in saldırısına uğradık. Her şeyimizi alıp gitti. Aa, eminim diğer Vikinglerin alay konusu olacağım.
Ah.
Nedir bu balık?
Sven bütün yiyeceğimizi de aldı. Biz gururlu Vikingler artık karnımızı akıntının insafına kalarak doyuruyoruz sevgili bayım. Belki geçiş ücretini balıkla ödeyebiliriz.
Benimle alay etmeyin Vikingler. Ben altın isterim, balığı ne yapayım?
Ha? Danimarkalıyı kızdırma baba. Yeterince endişesi var zaten. Sonuçta kanaldan sorumlu olan da bütün yolcuların güvenliğini temin etmesi gereken kişi de o. Belki de koruma konusundaki zaafınızı patronunuzla konuşmamız gerekir.
Ha? Tek gözlü Olaf'la mı? Hayır, lütfen beni bir somon gibi doğrar. <laughs> Biz hepimiz onurlu kuzeylileriz, öyle değil mi? Siz geçip gidebilirsiniz.
Çok akıllı çocuksun. Kaybolma numarası diye ben buna dedim.
Vikingler bizi kandırdı. Düşün peşlerine.
Asılın küreklere! Nefes bile almadan çekmenizi istiyorum. Asılın!
Kimse Danimarkalı'dan kaçamaz.
Ha öyle mi? Kimse bir Vikingi soyamaz.
Yelkeni çek de hazineyi güverteye çıkaralım Fox.
Ne duruyorsunuz? İndirin beni aşağı ve madalyalarıma dikkat edin lütfen. Oo!
Bu çok akıllı bir çocuk. Bir gemi dolusu hazineyi görünmez yapmayı başardı. <laughs> Babasının da biraz yardımıyla tabii.
Ya, gerçekten çalışıyordu bal kabağı turtam. İçine su kaçırmış olmalıyız. Ya. Ya. Hayatım, böyle olmaması gerekiyordu. Şunu seni küçük mızıkçı bana bunu ödeyeceksin.